Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün Roblox'ta Brawl Stars oynamaya çalışacağız. Yeni bir oyun değil, daha önce çıkmış, adam bana dalıyor. Ee, bayağıdır da be oynamamızı istemiştiniz ve bugün Pro Panda ile birlikte adam yalan oldu yalnız. Bunu oynamaya çalışacağız. Savaşçılar vermiş. Aynı Brawl Stars'ı ve telefondaki gibi yapmışlar. Harita marita yapmışlar, böyle acayip bir şeyler yapmışlar. Pro Panda da oyunda bir yerlerde kopuyor şu an, birilerine dalıyor. Bana da ses vermiyor. Pro Panda ses ver. Provanda ses vermiyor. Çalılar var arkadaşlar, zıplama yerleri falan var. Hepsine tek tek bakacağız. Kopacağız bugün Provanda. Dostum selamun aleyküm dostum. Yalan oldum gittim be. Bana yardım lazım. <laughs> Dur geleceğim. Arkadaşlar Shelly'yle başladım. Ee, böyle zıplama şeyleri koymuşlar. Abi çok iyi ya. Şu adam var burada. Aa, Barley. Barley dalıyor. Barley yalan oldu. Ee, böyle sağda bir şey var, puan sistemi. Buradan puan topladıkça oyunda kutular var. Aynı bak burada da kutu yapmışlar abi. Her şey böyle kutu açıyorsunuz, savaşçı çıkıyor. Bana daldılar ya. Böyle bayağı bir gerçekçi. Bu kutulardan da savaşçı düşürebiliyor musunuz? Aynı zamanda puanınızda da savaşçı alıyor musunuz? Bende böyle savaşçıların birçoğu var. Haydi bakalım, Shelly ile başladım. Nita ile devam edelim. Dostum Nita'ya hayranım dostum. Nita benim favorim. Nita Panda'nın en çok sevdiği savaşçı. Şimdi Panda ne kadar beğeni atarlarsa devam edeceğiz. Arkadaşlar siz şimdi bu bölüme güzel bir like atarsanız, on beş bin like'tan fazla gelirse Roblox'ta Brawl Stars seri yapabilirim. Çünkü bayağı güzel bir şey benziyor. Allah Allah, dalmayın abi. Daha ben oyunu çözemedim, bana dalıyorsun. Aa, yalan oldu gitti. Neredesin sen? Dostum kay gel kapışak dostum. Gel geleceğim yanına. Ayı çıkardım. Allah! Ayı çıktı. Ay, özel güçleri de yapmışlar. Yalan oldu gitti. Selam, hi, hollo, hollo mu? Ha hollo ne demek ya? Hello yazacak herhalde. Ortaya doğru geliyorum çalıların arasına. Dostum bak Leon Meon almadın değil mi? Daha Leon çıkmadı. Leon çıkmadı. Leon'da görünmezlik falan da vardır yani kesin. Abi çalıları bile aynı yapmışlar. Wow. Aradan biri çıkarsa var ya, zıplarım harbiden. Hoş geldin. Dostum kapışacağız mı? Gel şimdi. üç iki bir deyince başlıyoruz. Tamam mı? Aa, pusuya düştük. Dostum ya ne yaptın dostum? Ben dalmadım. Adam, adamlar daldı arkadan. Pusuya düşürdüler bizi. Öldüm. Öldüm. Buluşma yalan oldu. Dostum. Gel tekrardan aynı yerdeyim. Panda ile versus atacağız arkadaşlar. Çok istiyor kapışmak. Benden iyi oynadığını düşünüyor ama. üç iki bir deyince tamam mı? Ortaya çık. <laughs> Yalan olacak şimdi ya. <laughs> Pok oldum bu arada. Müzik atacağım sana. üç, iki, bir. Başla. Hadi. Aa, ayı çıkardın. Aa. Dostum hadi bay bay dostum. Hadi kendine iyi bak. Bay bay. Bir dakika, El Primo olacağım. Sen orada nasıl beni aldın? Helal olsun çocuğa bak ya. Çocuk demek ki pro çıktı arkadaşlar. Gel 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 Nita gel. Panda değilmiş. Gel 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 El Primo'nun gücünü gör. Jessie gel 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 gel.
Of be. Aa bir tane daha. Oo, özel güç fırlatıyor. Abi çok iyi. Eee Primo. Selamünaleyküm robot kardeş. Bir dakika Barley Barley gel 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 gel. Orta yere geçirdim. Aha tik geldi, bir şey atıyor. Neredesin tik? Saklanıyor. Oo. Oo. Barley. Şişe atak. At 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 at. Oo oo. Krom muydu bu? Şurada bir arkadaşlar zıplıyor. Şunları bir dalalım. Çalıların arasından yani savaş çıkacak. Ortadaki sen misin? Dostum benim, dalma. Gelemedim ki daha oraya ben daha. Dostum adam daldı bana. Tamam aldım onu. Şimdi bak üç iki bir deyince tamam mı? üç iki bir başla. Hadi bakalım. Şu an takipçiler diyor ki acaba bu sefer abi alabilecek mi? Arkadaşlar elimden geleni yapacağım. Kayboluyorsun ama sen taktik yapıyorsun. Nereye gitti bu? Dostum ne oldu? Dostum kolay mı sandın beni? <laughs> Oo. Ne yapıyorsun kanka, sakin ol, ben ne yaptım? Bismillah, nereye gittik abi? Özel gücü bunun uçuyordu ya, hatırladım. Bak senin üstüne topu göndereceğim. Dostum sen neyi gönderiyorsun dostum? Gel hele gel gel, çalıları gel. <laughs> Çalıları gel. <laughs> Ya abi. Sen arkadan bana daldılar. Brabanda sen kapışırken bana dalıyorlar bak, haksızlık oluyor. Dostum ağlamak yok. Allah'ım ya, bir çocuk doğuştan Brawl Stars Pro'su çıktı. İlk defa oynuyor arkadaşlar bende. Ben bugün oyuna ölmeye girdim. Şimdi Brook'la oynuyoruz. Brook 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 Brook. Yani dağlara taşlara füze atıyoruz arkadaşlar. Nişan alma konusunda sıfırım tabii. Bak nerelere attım bak. Selamünaleyküm beyler. Brook kapışmaya katıldı. Allah'ım ya. Çalılara doğru gidiyorum. Del, derle denen bir şeydim arkadaşlar. Bu del, derli mi ne, öyle bir şey dedi söyleniyordu. Bakalım. Birkaç tane daha efsanevi savaşçılar var. Onları da göstereceğim size. Haydi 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 haydi. Allah. Ne yapayım, çıldırdım. Bunun özel gücü dönerek uçuyordu galiba. Selamünaleyküm. Sen miydin o kaçtın, beni görünce kaçtın? Dostum canım azken dalma, haksızlık. Abi çok iyi oynuyorsun Panda sen. Sen var ya Brawl Stars hesabı aç, coşarsın. Dostum ben sana dedim coşacağım dedim. Brawl Stars'ta coşan Panda. Ortada bekliyorum, hadi gelin abi. Allah'ım yanlışlıkla özel güce bastım. Adamın üstüne fırlamam lazım, yanlış yere fırlamam. Bu özel gücü acaba kaçmak mı? Olay yerinden. Olay yerinden uçmak mı? Bir Nita, Nita aramızdan ayrıldı. Gene çıldırdım, gene çıldırdım. Şu dinamit atan şu arkadaş gel hele gel gel gel. Çalıların arasına girdi o. Bak bak bak, uzaktan dinamit atıyor. Neredesin? Şunun çok az canı var, hadi ya. Allah. Hah. Oh. Aha Brook geliyor. Gel kanka gel, uçarak uçarak dalıyor milleti.
Oy, füze atıyor. Aha El Primo geldi. Aha aha ikisi kapışıyor. Aha ben buradan bunları da alayım. Siz kapışın, ben dalayım. Allah gene uçtum. El Primo önüme düştü. Gel buraya El Primo. El Primo nereye yumruk atıyorsun? Hayaletlerle dövüşüyor. Nereye gitti bu? Allah'ım uçtu, tepeye çıktı. Aha bir tane daha. Benden bir tane daha delle, bir tane daha. Uçuyorum yine, coşuyorum. Gene koptuk. Dostum neredesin, yardım ister misin? Şu an çok fena kapışıyorum. Herkese fena daldım. Arkadaşlar hala ölmedim he. Abi bunların ikisi nasıl kapıştı yarım saattir. Ben de bunları kovalıyorum. El Primo gidiyor gidiyor gidiyor. Allah Allah ben öleceğim. Oh be. Oo. Öldük. Aa güzel dayandım bu sefer ha. Uzun oldu bayağı bir. Çok uzun oldu. Şimdi Rico'ya geçiyoruz. Sonra da Pam. Rico sektirerek mermi atıyordu. Bakalım sekiyor mu bu oyunda da? Bu ne yapıyor ya? Dur bakalım buna bir sallayalım. Selamünaleyküm abi. Yanan aldı gitti. Ortadayım panda. Dostum ben de ortadayım. Hadi burada kapışacağız. Şimdi Heron Papi arkadaşlar <laughs> yenildi ya. Bir daha kapışmak istiyorum. <laughs> Ama helal olsun ya Bramanda'yı. Önüme gelen herkese ateş ediyorum. Kimseyi tutturabiliyor mu acaba bilmiyorum. Aa, aa, aa biri biri gitti. Ne yapıyorsun burada sen gizlendiğin? Dayağı yedim. Evet Pam kaldı. Bir de arkadaşlar bu dinamit atan var. Bu son iki savaşçıya da bakalım. Bak. Güzelmiş ama oyunu beğendim. Her şey aynı yapmış ya. Baksanıza birebir. Şuraya bir sallayalım dinamitimizi. Haydi bakalım. Abi şu yerden giden top neyin nesidir? O topu çözemedim. Patlıyor mu? Ne oluyor anlamadım. Abi bu hemen öldü. Pam'e geçtim. Aha bir tane daha var. Bakalım kim kazanacak. Ben kazandım. Ortaya doğru geliyorum. Aha, arkamdan beni kovalıyor. Olamaz. Ya! Kaktüse deyince ölüyoruz ya. Tipime bak. Abi ben var ya her yerden dalıyorlar bana. Ya bu Crow, Crow galiba çok güçlü he. Bıçak çok fena atıyor. Dostum Leon olsa coşarsın. Aynen. Böyle hediye kutularının üstünden geçince de havaya doğru uçuruyor. Acayip bir şey. Tamam ortaya geldim panda. Tepeye çıkalım bitirelim. Aa özel güçte sağlık atıyorum.
Her şeyi aynı yapmışlar. Harbiden her şey düşünülmüş böyle. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Panda da gelsin. Son bir kapışma yapıp bitireceğiz burada. Brawl Stars seri olmasını istiyorsanız Roblox'ta güzel bir beğeni atarsanız on beş binin üstünde bir beğeni gelirse çekeriz. Böyle Leon Meon ne var hepsini göstermeye çalışırız. Güzeldi ama. Sen sabahtan beri Nita'yla mı geziyorsun? Dostum benim favorim Nita dedim sana. Nita benim favorim. Tamam, Nita senin favorin. Hadi bakalım. Haydi. Kaçtın aşağıya. Dostum saymadın. <laughs> Ne oluyor abi? Ölüyorum yine. Yine canım azalıyor. Crow geldi galiba. Aa, Leon geldi. Leon geldi. Oba. Arkadaşlar bitiriyoruz. Son günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.